Herkese merhaba. Bu videomuzda TECNO Camon yirmi serisinin amiral gemisi cihazı olan Camon yirmi Premier beş G'nin bilmeniz gereken önemli özelliklerine yakından bakıyoruz. TECNO'nun Camon serisi cihazları genel olarak orta ve orta üst segment Android telefonlarını barındırıyor. Bu yılın Camon yirmi serisine baktığımız zaman dört farklı modelin yer aldığını görüyoruz. Bu dört modelde ülkemizde satışa sunuldu ve her bir modelinde farklı fiyat noktasında sunmuş olduğu dikkat çekici özellikler bulunuyor. Benim elimde gördüğünüz ve bu inceleme videosunun konusu olan Camon yirmi Premier beş G ise kullanıcılara yüksek performansı şık bir gövdede sunuyor. Özellikle elli megapiksel ana kamera ve yüz sekiz megapiksel ultra geniş kameranın yer aldığı kamera sistemi ilgi çekici sonuçlar sunuyor. Öte yandan sunmuş olduğu altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED ekranında yüksek bir görsel deneyim sağlıyor. MediaTek Dimensity seksen elli işlemci, sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt dahili hafıza, bu gibi özelliklerle de gerçekten kağıt üzerinde oldukça güçlü bir cihaz TECNO Camon yirmi Premier beş G. Peki bu telefon günlük hayatta nasıl bir deneyim sunuyor? Öne çıkan özellikleri neler? Şimdi gelin videomuzda bunlara yakından bakalım. TECNO Camon yirmi Premier beş G yedi nokta sekiz milimetre kalınlığındaki ince profili ve düz kenarları ile dikkat çeken bir tasarıma sahip. Telefonun önü sağlam camla kaplanmış. Ayrıca ekran koruyucu da yapıştırılmış şekilde geliyor. Arka yüzey lüks bir his veren deri kaplamaya sahip ve Tyson poligon desenlerle süslenmiş. Bu malzemeler ve tasarım cihaza üst sınıf bir görünüm kazandırırken kullanıcıya iyi bir tutuş hissi de sunuyor. Üstelik TECNO Camon yirmi Premier beş G sahip olduğu bu geometrik estetik tasarımla MUSE Design Awards'ta altın madalya kazandı. Camon yirmi Premier beş G'nin videomuza konuk olan gökyüzü siyahı renginin dışında huzur mavisi olarak adlandırılan bir renk seçeneği daha var. Bu ikisinin yanında bir de mister Doodle Edition olarak adlandırılan özel bir seçenek bulunuyor. mister Doodle Edition'ın eğlenceli desenlerle süslü arka yüzü gece karanlığında parlayarak hoş ve çekici bir görünüm oluşturuyor. Telefonun ön yüzündeki altı nokta altmış yedi inçlik ekran ise etrafındaki ince çerçeve ile yüksek ekran gövde oranına ulaşıyor ve tek elle kullanımı kolaylaştırıyor. Selfie kamerası için ekranın üst kısmında yer alan delik içerik deneyimini bozmayacak kadar küçük tutulmuş. Cihazın alt kenarında U S B C portu, hoparlör ve sim kart tepsisi yer alırken sağ kenarda ise rahatça bulunabilen ve kullanımı konforlu ses ve güç tuşları konumlandırılmış. Üst kenarda ikinci bir hoparlör ve mikrofon bulunuyor. Arka yüzdeki kamera modülü ise deri kaplamanın şık hissini bozmayacak biçimde tasarlanmış. üç kamera ile birlikte lazer otomatik odak sistemi buraya zarifçe yerleştirilmiş.
TECNO CAMON yirmi Premier beş G altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED ekrana sahip. AMOLED teknolojisinin varlığı geniş görüş açıları ve her zaman ekranda özelliği gibi avantajlar sunuyor. Parlak güneş ışığı altında bile rahat bir görüş sağlayan ekran yüz yirmi hertz yenileme hızıyla da kullanıcı deneyimini artırıyor. Kullanıcı arayüzünden oyunlara kadar her alanda akıcılık ve gerçekçilik sunuyor. Ekranın bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksel çözünürlüğü ve üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğu videolardan resimlere kadar her içeriği net ve keskin bir şekilde gösteriyor. Üstelik renk stili ayarlarıyla kullanıcıların farklı renk tercihlerine hitap ediyor. Göz bakımı özelliği ise göz yorgunluğunu minimize ediyor. Hoparlörlerin alt ve üst kenarlarda konumlandırılması TECNO CAMON yirmi Premier beş G'ye yeterli bir stereo ses deneyimi kazandırıyor. Ancak baslar ve çevresel ses etkisi biraz daha yüksek seviyede olabilirdi. Her ne olursa olsun bu ses sistemi video izlemek veya müzik dinlemek için yeterli oluyor. Bu arada iyi bir haber var. Kutudan çıkan U S B C uçlu kulaklık sayesinde kulaklık için ek bir masraf gerekmiyor. Bu kulaklıklar da yeterli bir ses deneyimi sağlıyor. TECNO CAMON yirmi Premier beş G, altı nanometre tabanlı sekiz çekirdekli MediaTek Dimensity seksen elli işlemciye sahip. sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt dahili hafıza, genişletilebilir RAM özelliği ile birlikte günlük işlerden yoğun çoklu görevlere ve oyunlara kadar çeşitli kullanımlarda etkili bir performans sunuyor. Telefon elli megapiksel çözünürlükte fotoğrafları bile hızlıca çekerken oyunlarda ise yüksek grafik ve çözünürlük ayarlarında bile akıcı bir deneyim sağlıyor. Ancak ağır oyun kullanımında ısınma hissedilebiliyor. CAMON yirmi Premier beş G'nin beş bin miliamper saat kapasiteli pili normal bir kullanımda bir buçuk ila iki gün arasında bir kullanım süresi sunuyor. Ayrıca Wi-Fi üzerinden yaptığımız video testinde maksimum ekran parlaklığı ve yüzde otuz ses seviyesiyle on on bir saat sürekli izleme mümkün oluyor. Bu da cihazın uzun süreli kullanımı için güvenilir bir pil ömrü sağladığını gösteriyor. TECNO'nun sunduğu çeşitli pil tasarruf araçları da uzun bir çalışma süresi elde etmeye yardımcı oluyor. Cihaz kırk beş watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutudan çıkan adaptörle pilin yüzde ellisi yarım saatten kısa sürede şarj edilebiliyor. CAMON yirmi Premier beş G, beş G desteğiyle de geleceğe hazır bir telefon olarak öne çıkıyor. Türkiye'de beş G hizmeti henüz aktif olmasa da yurt dışında bu teknolojiyi kullanma imkanı sunuyor. TECNO CAMON yirmi Premier beş G, Android on üç işletim sistemi ve TECNO'nun kendi kullanıcı arayüzü olan HiOS on üç'te geliyor. HiOS on üç, çeşitli özelleştirilmiş uygulamaları, araç takımlarını ve özel duvar kağıtlarını içerirken kullanıcı dostu bir arayüz sunuyor. Ana ekranın en solundaki panelde kullanıcıların günlük yaşamını kolaylaştıracak çeşitli araç takımları ve bilgilendirici öğeler yer alıyor. Bildirim merkezi ve kontrol paneli birbirinden ayrılmış. Kullanıcılar ekranın sağ üst köşesinden aşağı sürükleyerek hızlı ayarlar ve kablosuz ağ ayarlarına erişebiliyor. Uygulama çekmecesi son kullanılan uygulamaları ve tüm uygulamaları alfabetik düzende yukarıdan aşağı doğru sıralarken ana ekran ve kilit ekranı da yüksek ölçüde kişiselleştirilebiliyor.
Ayarlar menüsü düzenli bir yapıya sahip ve burada HiOS'e özgü çeşitli araçlar ve ayarlar bulunuyor. Kullanıcılar kişiselleştirme bölümünden farklı temaları deneyebilir, duvar kağıtları ve yazı tiplerini değiştirebilirler. Ekstra özellikler bölümünde ise Dynamic Port, iPhone'da gördüğümüz Dynamic Island'a benzer bir özellik ve içlerinden en dikkat çekici olanı. Bunun yanı sıra Lightning çoklu pencere özelliği, oyun modu ve video yardımcısı gibi kullanışlı araçlar da var. Ayrıca ikili uygulama özelliği kullanıcıların aynı telefon üzerinde iki farklı hesap kullanmalarını sağlıyor. Kenar çubuğu ise kullanıcılara ekran görüntüsü alma, ekran kaydı yapma, sık kullanılan uygulamalara hızlı erişim ve ses kontrolü gibi işlevleri sunarak büyük ekranın daha verimli kullanılmasını sağlıyor. TECNO Camon yirmi Premier beş G dikkat çekici bir kamera kombinasyonuyla donatılmış. Ana kamera elli megapiksel çözünürlüğe sahipken ultra geniş açı kamera ise yüz sekiz megapiksel çözünürlükte geliyor. Ayrıca iki megapiksel derinlik kamerası ve önde otuz iki megapiksel selfie kamera var. elli megapiksel ana kameranın en önemli özelliklerinden biri sensör geçişli optik görüntü sabitleme birimine sahip olması. S L R kameralarda kullanılan üç boyutlu dinamik görüntü sabitleme teknolojisinin prensipleriyle oluşturulmuş bu özel birim, saniyede beş bine yakın titreme hareketi yaparak en sabit görüntülemeyi sunuyor. Standart optik görüntü sabitleme sistemlerine göre ışığın her bir katmanını yakalıyor. Tecno'nun belirttiğine göre düşük ışık ortamında dahi yüzde doksan üç oranında ışığı yakalayabilir. Bu teknolojinin farkını özellikle gece çekimlerindeki netlikte ve video çekimlerindeki durağanlıkta görmek mümkün oluyor. Kamera uygulaması kullanımı kolay ve anlaşılır bir arayüze sahip. Çeşitli çekim modları ve kontrolleri barındırıyor. Yapay zeka desteğiyle çekilen fotoğraflar zengin tonlar ve gerçekçilik açısından etkileyici sonuçlar veriyor. Ultra geniş açılı kamera farklı ışık koşullarında iyi performans sergilerken ana kameranın elli megapiksel çözünürlüğü sayesinde iki kat yakınlaştırma da kaliteden ödün vermeden gerçekleştirilebiliyor. Süper makro ve portre modları da yüksek kaliteli çekimler sunuyor. Düşük ışık koşullarında ve gece çekimlerinde gürültü etkisi düşük seviyede. Aynı zamanda süper gece modu ile birlikte etkileyici gece manzara fotoğrafları da çekilebiliyor. Özel olarak sunulan gökyüzü manzarası modu manzara fotoğraflarına çeşitli efektler ekleyerek etkileyici görseller oluşturuyor. Selfie kamerası ise geniş görüş açısı ve düşük ışık performansıyla memnuniyet verici sonuçlar sağlıyor. Video kaydı konusunda ise saniyede otuz kare hızda dört K'ya kadar farklı çözünürlüklerde seçenekler var. Ayrıca bin seksen p çözünürlükte stabil video modu ve H D R video modu da bulunuyor. Ses kayıt kalitesi de iyi.
Camon yirmi Premier beş G'de kamera uygulamasında ikili video olarak adlandırılan özel bir mod da bulunuyor. Bu mod sayesinde vlog yapanlar veya eğitim videoları çekenler ön kamerayla kendi görüntülerini, arka kamerayla da karşıda göstermek istedikleri sahnenin veya nesnenin görüntüsünü rahatlıkla gösterme imkanına sahipler.
Çekim esnasında pencerelerin konumunu değiştirebileceğiniz gibi pencerelerin genişliklerini de çekim sırasında değiştirme imkanınız bulunuyor. İkili video modunda yedi yüz yirmi p veya bin seksen p çözünürlüklerde video kaydı gerçekleştirilebiliyor.
Bu kamera özellikleri sayesinde TECNO Camon yirmi Premier beş G hem video hem de fotoğraf çekimlerinde özel günlerde ve günlük kullanımda yüksek verimlilik ve kaliteli görseller sağlayan bir cihaz olarak öne çıkıyor.
TECNO Camon yirmi Premier beş G ile ilgili olarak bu videoda aktardıklarımızdan çok daha fazlasını teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Eğer bu videoyu YouTube'dan izliyorsanız aşağıda açıklama bölümünde teknoblog nokta com'daki inceleme makalesinin bağlantısını bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.